İnanamıyorum. Evet, merhabalar. Bugün e, ikinci bölümümüz radyo programcısına soruyorum'un podcast kaydını kaydettik radyo stüdyosunda. Hocam o yüzden çok teşekkür ederim size.
<laughs> Rica ederim.
<laughs> Sizden biraz duygularınızı, düşüncelerinizi almak istiyorum.
Evet. Öyle mi? Tamam, hemen.
Evet.
Ee, çok heyecanlandım. Çünkü sen çok heyecanlıydın Fatma.
Evet hocam, çok heyecanlıyım. <laughs>
Ama güzel bir heyecan bu. Ee, sorularınla beni radyoya başladığım ilk yıllara götürdün aslında. Ve aradan geçen süreçte hani şöyle neler neler olmuş bir kısacık hatırlama fırsatı buldum. Seninle söyleşi yapmak da çok keyifliydi.
Çok teşekkür ederim.
O güzel heyecanını bana da yansıttın. Ben teşekkür ediyorum. Soruların da çok güzeldi. Keyifli olacağına inanıyorum. Hı?
İnşallah hocam, gerçekten çok yani emeğimin karşılığını alırım ve çünkü günlerdir hocam çok stresliyim.
Hmm.
Nasıl yapacağım? İşte konuklu bir podcast yapmak çok zor.
Zor.
E, konukları bir araya getirmek, konuklarla iletişim kurmak gerçekten çok, sizinle öyle olmadı ama <laughs> gerçekten çok geriliyorum o yüzden.
Hı hı. Zor. Hı hı. <laughs>
Bir de podcast hocam şey demiş işte, evet Fatma fikrin çok güzel ama konuğundan konuğuna değişir.
Hı hı.
Yani bu podcast'im ya iyi olacak ya kötü olacak demiş.
Hı. Doğru, çok haklı.
E, o yüzden biraz geriliyorum açıkçası ama bu e, bölümü kaydetmemiz beni rahatlattı. Çünkü çok samimi bir podcast bölümü oldu.
Şöyle, hem bir iyi konuk vardır, bir de zor konuk vardır Fatma.
Evet.
Zor konuğun ağzından laf almak çok zordur. Ee, durmadan böyle bir şey sormak zorunda kalırsın. Amacına ulaşmaya çalışırsın. Anlatmaz çünkü karşıdaki insan ve bunu kötü bir niyetle de yapmaz.
Evet.
Bir de iyi konuk vardır. Hani anlattıkça anlatır.
Yani <laughs>
<laughs> Ee, velhasıl hani iyi, iyi konuklarla karşılaşmanı diliyorum, öyle söyleyeyim.
umarım hocam hep yani e, arkası gelir ve bölümü, yani bu podcast'i devam ettirebilirim inşallah.
Hı hı. Podcast'inin adı neydi?
Soru-yorum podcast.
Evet, Soruyorum Podcast bence çok güzel bir fikir. Ee, insanların çünkü bazı mesleklerin nasıl yapıldığını öğrenmesi ya da insanlar o süreçte neler yaşadığı öğrenmesi her daim ilham kaynağı olmuştur. Hani benim anlattıklarım ilham kaynağı olacak diye söylemiyorum bunu ama ben çok severim öyle söyleşileri dinlemeyi.
Evet.
Umuyorum çok güzel işler çıkar.
İnşallah hocam, çok teşekkür ederim. Görüşürüz. <laughs> Hocam çok teşekkür ederim.
Bülent, çok sağ ol.
Teşekkür ederim.
Bence şu yakışıklı Bülent'i de çek.
Yok hocam ya.
Siz de çekeyim.
Çeksin, çeksin, çek tabii.
Hayır hocam ya.
Çeksin, çeksin.
Ama siz de bir kameraya el sallayın. <laughs> Tamam, kalsın kalsın şu an.
Yok be. Heh.
Evet, şu an çekimdeyiz.
Selamlar.
Helloo.
Ne haber, nasılsınız? <laughs> Öyle mi? Ben zamanında YouTube videosu falan çekiyordum.
Hayır.
Ee, biraz Tabii benim otuz kırk tane videom var ama ben çok manyak işler yapıyordum yani.
Saç çekiyor muydun? Oha. Ne manyağı yani.
Ateşin üzerinde yürüdüm.
Allah seni kahretmesin.
Kelepçe, kelepçeli mezara girdim. A V M'de piknik yaptım. Kanatlı A V M'nin önünde tıraş oldum sokağın ortasında falan. Öyle videolarım vardı. Şu an hiç kimse ulaşamaz bunlara çünkü gizledim, bir tek bana özel. Sakın aramayın.
İyi bari. Evet, bugün e, Furkan'la genç yönetmene soruyorum bölümümüzü çektik.
Falan. Süperdi. Çok keyifliydi.
Güzel geçti. Evet, çok keyifliydi.
Yani Fatma biraz sesine takıldı kendisi.
Benim sesim biraz şu anda da evet hala şey gibi. O yüzden bir emin olamadım ama yine de çok güzel geçti.
Yo yo, sesinde sıkıntı yok.
Ama senin düşüncelerini almak istiyorum.
Ee, Ben ben keyif aldım ya gerçekten.
Nasıldı?
Ya şu, şu sıra biraz dinlenme modundayım ve öğleden sonra kalkıyorum genelde. Bugün erken kalktım ve o erken kalkmama değdi diyebilirim kesinlikle. Ya e, hiçbir şey olmasa bile hatıra olarak bile çok keyifli bir şey yani.
Ve aslında evet. Ve aslında spontane olarak gerçekleşti Furkan'la. Normalde biz seninle bölümü aynen bu hafta çekecektik ama şey gerçekleşti yani.
Hı hı.
Furkan gece bana mesaj atıyor, diyor ki Fatma ne yapıyorsun? <laughs> Benim inzivaya çekilmem gerekiyor.
Evet arkadaşlar, çok yoruldum. İnzivaya çekeceğim lütfen. Hani şu podcast'ı halledelim dedim. Ee, biraz darladım Fatma'yı. Ee, kusura bakmasın artık. Sağ olsun beni kırmadı.
Asıl sen kusura bakma.
Ee, estağfurullah yani. Estağfurullah, olur mu öyle şey?
O yüzden bugün evet teşekkür ederim tekrardan.
Güzeldi. Gerçekten güzeldi. Keyif aldım. Umarım ee, senin de istediğin gibi olmuştur ve ee, bundan yirmi sene sonra geriye döndüğümüzde böyle güzel hatıra olarak vay be ne gündü falan diye öyle yad ederiz yani inşallah.
İnanıyorum evet. <laughs> Kaç tane yer değiştirdik.
İnşallah. Vallahi
Önce buradaydık sonra alt kata indik falan. Ama güzeldi yine de.
güzel güzeldi.
Teşekkür ederim.
Ne demek canım benim. Umarım daha güzellerini yaparsın.
Umarım.
Bizler de elimizden geldiği kadar destekleriz seni.
İnanıyorum ya.
Başarılarınla gurur duyarız.
Teşekkür ederim. O zaman görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.
Geçen elim titremiş mi?
Efendim?
Geçen elim titremiş mi?
Efendim?
Geçen elim titremiş mi? Çok titriyordu çünkü.
Yok, titrememiş.
Titreme alınır ya, bir şey olmaz.
Efendim hocam.
Evet, bugün
Tamam, pardon.
Geliyorum.
Evet, bugün dövme sanatını konuştuk ve sevgili konuğum Ragıp Özdemir bizlerleydi. Ragıp, hoş geldin.
Merhaba, hoş buldum.
Öncelikle çok teşekkür ederim. Bugün kaydımızı aldık. Sen neler hissediyorsun? Neler hissettin?
Ben çok heyecanlıyım açıkçası. Nasıl bir şey ortaya çıkacak bilmiyorum. Bence çok iyi konuşamamış da olabilirim. Umarım <laughs> belli yerlerde dedim, evet, heyecandan olabilir.
Sen de ı dedin bu arada. <laughs> Sen de çok ı dedin. Hemen kaydettik zaten. Güzel geçti bence. O yüzden çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Seni bu süreçte çok zorbaladım biraz.
Evet, biraz üzerime geldin.
<laughs> Kusura bakma.
Bunu yalan söyleyemeyeceğim şimdi.
Özür dilerim. <laughs> Tamamdır.
<laughs>
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Görüşürüz o halde. El de sallayalım kameraya.
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay. Tamam. Çok teşekkür ederim.
Çok daha güzel yerlere de gelir.
Evet, söyle söyle. Senin için üzgünüm ama Fatma. Yani Anadolu Üniversitesi'nin ekmeğini biz yedik. Bizim dönemimizde bambaşkaydı.
Ya.
<laughs> Artık idare edip kalanlarıyla.
Ya
<laughs>
Fatma, hiç dert etme bak, bir şey söyleyeyim mi? Bir önceki nesil de bize aynısını söylüyordu. Bu demek oluyor ki biz yaşlandık arkadaşım Evren. Sen hiç bence böyle bir şey deme şu an Fatma'ya.
Hayır abi.
Fatma sen keyfini çıkar. Bizden öncekiler diyor ki abi bizim zamanımızda çok daha güzeldi. Bu yaşlılık belirtisi. Sen bize bakma.
Yok estağfurullah.
Öyle.
O halde e, bir sonraki bölümümüzde buluşmak üzere sevgili Soruyorum dinleyicileri. Görüşürüz. Bay bay. Siz de.
Hoşça kalın.
Herkes hoşça kalsın.
Takip, takip etmeyi unutmayın bölümü. Podcast'ı takip edin. Follow edin.
Evet.
Teşekkürler. Tamamdır.
Yorum da atın. Hoşça kalın.
Burası böyle biteceği için öyle bitirmek istedim. Gerçekten çok teşekkür ederim.
Ya biz
Yani çok
Kaydı
teşekkür ederiz.
eğlendim.
kapatıyorum.
Sizinle sohbet etmek çok keyifliydi.
Hı hı.
Ama bir e, video daha çekecektim sanırım.
Tamam, kapatmıyorum o zaman.
Onu da hemen çekmek. Evet.
Hı hı.
E, soruyorum podcast hakkında düşüncelerinizi almak istiyorum.
<laughs> Çok ani oldu bu.
<laughs>
Biz şimdi daha önce dinlemedik ya. Şimdi nasıl bölüm hakkında mı düşüncelerimizi soracaksın?
E, Bölüm hakkında, evet, bölüm hakkında düşüncelerinizi almak istiyorum. Sizi konuk ettim. Siz de kabul ettiniz. Çok teşekkür ederim tekrardan. Sadece ufak bir düşüncenizi almak istiyorum.
Okey, tamam ben.
Evren, giriyor musun? Ben gireyim mi?
Ben başlayayım. Ya gir hadi.
Tamam. Fatma çok teşekkürler önce bizi konuk aldığın için. Onun dışında sorduğun sorular çok keyifliydi. Çok böyle hani on point dedikleri gerçekten böyle güzel noktalarla soruları sordum ve çok güzel bağladın. Ee, çok çok teşekkürler. Keyifli oldu bizim için de tekrar bu konuları seninle birlikte konuşmak. Umarım dinleyenlere de yardım olmuştur. Benim için böyle çok gayet akıcı, zevkli, soruların da bana e, tekrar kendimi sorgulattığı bir podcast oldu.
Teşekkür ederim.
Ben de ben de soruyorum'a katıldığım için çok mutluyum. Çok keyifli bir sohbet oldu. Yani keyifli. Özellikle podcastlerin sunucularının sempatik, şirin ve ondan sonra şey olması, rahat olması konuk için de çok rahatlatıcı. Ben de bu deneyimi tatmış oldum Fatma sayende. Çok teşekkürler. Soruyorumu dinleyin.
Ben teşekkür ederim. Evet. <laughs> Çok teşekkür ederim tekrardan. O halde görüşmek üzere.
Biz teşekkür ederiz. Hoşça kal.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Şöyle dursak.
Şu an iyi bence.
Sence?
Evet, bugün Selcan Hanım'la çok güzel bir bölüm kaydettik. Soruyorum'a konuk oldunuz.
Hı hı.
Neler hissediyorsunuz Selcan Hanım?
Vallahi çok keyifliydi. Yani umarım eee, senin için de aynı şekilde geçerlidir. Evet, daha uzun uzun anlatırdım ama kendimi birazcık kontrol ettim.
Çok güzel geçti gerçekten.
Onu fark ettim. <laughs> Konuları umarım çok dağıtmamıştır, dağıtmamışımdır.
Yok yok, güzel oldu. Çok güzel oldu.
Hı.
Gerçekten.
Ben de çok keyif aldım. Güzeldi sorular.
Sizinle tanışmak Çok güzeldi benim için de. Ve ben sizin benim mesajıma geri dönüş yapacağınızı hiç düşünmemiştim, biliyor musunuz?
Neden?
Eskişehir'de böyle ya da normal online'dan birkaç kişiye yazdım böyle psikolog.
Hı hı.
Çoğu kişiye yazdım. Birkaç kişi siz dönüş yaptıktan sonra dönüş yaptı. Dedim ben artık buldum zaten. <laughs> Siz dönüş yaptınız.
Hı hı.
Çok aa dedim bir anda dönüş yapmış falan diye böyle şey oldum, şaşırdım.
Hı hı.
Çünkü beklemiyordum yani, evet benim bu önem verdiğim bir proje. Bir de Eskişehir'den olması, direkt gelip bizzat sizinle ofiste çektik zaten.
Hı hı.
Çok güzel oldu gerçekten, çok teşekkür ederim.
Sevdim. Çok güzel gülüyorsun. Bu da bana bir sürü enerji verdi.
<laughs> Teşekkür ederim, siz de öyle. Umarım siz de YouTube e, maceranızda podcast de çekeceksiniz sanırım.
Eee, evet var o şekilde projelerim. Benim için de birazcık hem deneyim oldu. Eee, aslında baktığın zaman karşılıklı güzel oldu ikimiz için de.
Çok teşekkür ederim tekrardan.
Ben teşekkür ederim. Görüşürüz.
<laughs>